Bu dersimizde ise user component oluşturalım. GitHub Finder uygulamamızda GitHub servisini kullanacağız. Dolayısıyla ilk olarak docs nokta github nokta com sayfasına gelelim ve buradan GitHub'un bize sunduğu bazı servisler var. Şimdi gelin biz ilk olarak şöyle REST A P I'ye gelelim ve REST A P I üzerinden bir sorgulama yapacağız. Örneğin gelip şöyle aşağıya doğru gelelim. Mesela buradan user bilgilerini JSON olarak burada alabiliriz ve sağ tarafta da zaten makale içerisinde olan özellikler burada geliyor. Örneğin biz bir kullanıcı listesini almak istersek bu şekilde bir user linkini kullanabiliriz ki bunun örneği şöyle A P I nokta github nokta com slash örneğin buradan users dersek ve tabii ki burada bir filtreleme kriterleri de olması gerekiyor. Direkt buradan users dediğimizde şöyle okey diyelim ve bu durumda bize varsayılan olarak örneğin on yirmi tane user bilgisi rastgele olarak burada getiriliyor. Tabii burada şöyle I D bilgisine göre, user'ların I D bilgisine göre geliyor bu bilgiler. Peki biz buradan örneğin sadece spesifik bir user almak istiyorsak, örneğin user slash username bilgisi olarak, örneğin ben şöyle GitHub sayfamı ziyaret ettiğimde şöyle sonunun Sadık Turan olduğunu görüyorum. Yani buradan şöyle Sadık Turan kullanıcısıyla ben bu GitHub hesabını kullanıyorum. Peki gelip o halde gelip buradan şöyle users slash Sadık Turan dediğimizde bakın buradan sadece username'i Sadık Turan olan kullanıcının buradaki bize A P I üzerinden getirilen bilgilerini burada görürüz. Örneğin kullanıcının I D bilgisi ya da burada resim bilgisi, örneğin resim bilgisini buradan alıp U R L'ye yapıştırdığımızda bu şekilde resim bilgisi, GitHub üzerine kullandığım resim bilgisi gelir. Ya da burada GitHub hesabı U R L'si burada nedir? Ya da baktığımızda şöyle follower, takipçiler ya da takip edilenler listesi burada nasıl karşımıza gelir? Ya da burada isim bilgisi nedir? Blog bilgisi nedir? Buradan location bilgisi, mail bilgisi vermiş mi? Burada çıkabilir. Ya da burada follower, örneğin takipçi sayısını burada alabiliriz. Tabii biz bu aldığımız bilgileri de ilgili frontend uygulamasında ki React uygulamasında basit bir şekilde kullanabiliriz. Peki buradan bizim için önemli olan buradaki gelip adresleri, GitHub adreslerini burada kullanıyor olmamız gerekiyor. Peki gelip ben o halde ilk başta uygulamayı gelip bir user component'i oluşturalım. Şöyle sağ tıklayalım. New file ve buradan şöyle user nokta J S diyelim. Ve buradan şöyle bir user oluşturmak için R C E diyelim. Export şeklinde karşımıza gelsin. Peki buradan export geliyor. Ancak şuradaki export'a da burada gerek yok. Direkt bir class almıyoruz ve bunu aşağıda export default olarak burada dışarıya açıyoruz ve gelip buradan şöyle user bilgisini de buraya yazalım. Şöyle rastgele bir text bilgisi olsun ve buradan da şöyle bir import oluşturalım. Nereye oluşturacağız? Buradan app içerisine şöyle gelip import diyelim. Ve burada da şöyle nokta slash user. Ve buradan da modül isminde şöyle user diyeceğiz. Ve burada navbar altında ise gelip burada bir user oluşturacağız. Peki şimdi biz birden fazla etiket kullandığımız için de burada bir kapsayıcı bir eleman kullanmamız gerekiyor. Bu da örneğin div olabilir.
Şöyle kaydettiğimiz anda ve şöyle sayfamıza baktığımız anda user bilgisi buraya gelir. Şöyle sağ tıklayalım, incele diyelim. Ve buradan şöyle baktığımızda bakın div root'un altında div, div'in altında gördüğünüz gibi nav ve burada da bir user componenti bu şekilde karşımıza geliyor. Ancak biz buradaki div'i de istemiyoruz. Yani burada boşuna bir div yer kaplamasın. Dolayısıyla bunu bu şekilde kullanmak yerine div için gelip buradan şöyle bir React fragment oluşturabiliriz. Yani şöyle React aracılığıyla şöyle fragment diyebiliriz. Bu durumda gelip buraya yapıştıralım. Ve bunu kaydettiğimizde user bilgisi buraya gelir. Ancak buradaki farkı root içerisine baktığımızda bakın artık ekstradan bir div yok. Bizim için burada sonuçta bir yer tutucu olarak, kapsayıcı bir eleman olarak bunu tanımlamış olduk. Ve burada ekstradan bir div'i buraya boşuna eklememiş olduk. Peki bunu bu şekilde kullanabilirsiniz ya da şöyle fragment kısmını buradan şöyle kopyalayalım. Gelip bunu component'in sonuna şöyle fragment olarak bunu alalım. Ve artık React'te de yazmanız gerekmiyor. Zaten React içerisinden biz bunu fragment'ı direkt almış oluruz. Dolayısıyla bu şekilde bir kullanımda da kaydettiğiniz zaman gene aynı şekilde bakın bu bilgi buraya gelir. Ya da bunlar haricinde fragment'ta da tabii yazmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde bir kullanımda şöyle kaydettiğimiz zaman bu şekilde de geçerli. Peki daha sonra gelelim şöyle user component'e gelelim. Artık user text bilgisi buraya sadece yazı olarak geliyor tabii ki. Biz buradan tabii ki bu içeriği biraz arttırabiliriz. Örneğin buradan şöyle içeriği arttırmadan önce de şöyle gelip bir constructor oluşturalım. Constructor içinde şöyle şurayı kapatalım. Constructor içerisinde şöyle bir props parametresi alalım ve bunu da super olarak ilgili base'e gönderiyor olmamız gerekiyordu. Buradan şöyle super ve şuradan da props. Peki bunun haricinde şöyle bir state bilgisi tanımlayalım. State bilgisi içerisine örneğin bir I D bilgisi alabiliriz. I D bilgisini nereden alalım? Direkt bizim zaten burada şöyle profil bilgisinden I D bilgisini bu şekilde alıp sayfada direkt kullanabiliriz. Bunları bu şekilde yapalım. Tabi ilerleyen aşamalarda bu request'i biz server'a göndereceğiz ve server'dan bu bilgiyi tabii ki alacağız. Örneğin name bilgisi şu anda adres üzerinde neydi? Örneğin bu şekilde bir tanımlama yaptık ya da login bilgisi Sadık Turan olarak buraya gelecek. Daha sonra gelip şöyle avatar U R L bilgisini alalım. Hatta şunu olduğu gibi alıp buradan direkt tırnak bilgilerini buradan silebiliriz. Buradan daha sonra şöyle public şöyle H T M L U R L'i alalım. Bu bilgi de burada olsun. Bunu kullanıcı profilini ziyaret ederken kullanırız. Daha sonra şöyle followers bilgisini alalım. Şöyle ve ayrıca blog bilgisini de almak istiyorum. Şöyle followers ve şöyle gelip buradan da blog bilgisini alalım.
Peki bunları şimdi sayfa üzerine gelip hemen basitçe gösterelim. Buradan bir user'ı buraya yazdırmak yerine buradan gelip şöyle bir div oluşturabiliriz. Div'in de şöyle bir class bilgisi olsun. Örneğin card diyelim ve card'ın da şöyle M iki diyerek bir boşluğa sahip olsun. Bir margin, dört köşeden bir margin olsun. Daha sonra alta gelerek şöyle bir row ekleyelim. Row içinde şöyle col M D üç diyelim. Üçlük kolonu sol tarafa verelim ve burada da bir resim olsun. Resim bilgisi için direkt şöyle S R C bilgisine gelip artık şöyle this nokta nokta state nokta şöyle avatar U R L bilgisini buraya yazdırabiliriz. Ve buradan da şöyle responsive olması için şöyle bir class name bilgisini şöyle card img diyelim. Ve altta da şöyle col M D dokuzluk kısım burada tanımlansın. Ve burada da şöyle bir card body bilgisi olsun. Card body altına şöyle bir H beş. Burada da şöyle card title bilgisi olsun. Card title'a da buradan direkt name bilgisini burada yazabiliriz. Bu da this nokta state nokta name şeklinde karşımıza gelir. Peki ben şimdi burada this state'i her yerde aslında kullanmak zorunda değilim. Render içerisine gelelim. Şöyle bir const tanımlayalım ve buradan destructure aracılığıyla örneğin name bilgisi burada bize gelecek. Peki bunlar nereden gelecek? Şöyle eşittir diyerek this nokta state bilgisi içerisinde. Yani state içerisinde sonuçta buradaki property özellikler var ve bu özellikler içerisinden istediğiniz parametreleri de sol tarafa alabilirsiniz. Yani dolayısıyla buradan şöyle login bilgisi var mı? Evet, var. Direkt obje içerisinden buradan tek tek değişkenler içerisinde bu bilgileri alabiliyoruz. Buradan avatar U R L dedik ve buradan şöyle H T M L U R L dedik ve buradan şöyle followers ve burada da blog bilgisini bu şekilde alabiliriz ve artık burada this state'i kullanmak zorunda değiliz. Artık direkt avatar U R L ya da burada şöyle direkt name bilgisini bu şekilde yazacağız. Ve aşağıda da bir P etiketimiz olsun. P etiketinin de şöyle bir class name bilgisi. Buradan şöyle card text diyelim. Şöyle followers diyelim. Ve buradan da şöyle direkt followers diyelim. Bunları da şöyle aynı hizaya alalım. Şunları kaydedip bakalım bir. Buradan baktığımızda bakın. Direkt buradan resim bilgisi ve buradan şöyle isim ve buradan takipçi sayıları burada geliyor. Peki aşağıya gelelim. Buradan da şöyle bir P etiketi ekleyelim. P etiketine de şöyle tekrar şöyle card text ve burada da şöyle blog bilgisi ve blog karşılık gelen bilgi de bizim direkt zaten ilgili obje içerisinde var. Peki buradan P etiketini aldık. Daha sonra aşağıda bir A etiketi ekleyelim. A etiketi içinde şöyle H T M L U R L bilgisini burada alalım. Ve class name bilgisi içinde direkt Bootstrap class'larını kullanabiliriz. Örneğin şöyle primary deriz ve btn S M deriz ve burada da Şöyle go profile diyelim. Buradan profile getirin. Peki kaydettiğimizde burada baktığımızda bakın profil linkine tıkladığımızda bakın bizi profile gönderir. Peki şöyle geri gelelim ve bizim burada gördüğünüz gibi profil içerisinden almış olduğumuz bilgiler, state içerisinden aldığımız bilgiler bu şekilde sayfaya yansıyor. Ve bizim burada yapmamız gerekiyor. Örneğin birden fazla user burada sıralayacaksak buradan şöyle user'ları aşağı doğru arttırabiliriz. Örneğin üç tane deyip bunu kaydettiğimiz anda gördüğünüz gibi aşağıya doğru üç tane user bilgisi. Tabii ki biz bu şekilde yapmayacağız. Biz servis üzerinden bir liste alacağız. Bir user listesi alacağız. Örneğin herhangi bir kritere göre, örneğin isme göre ya da herhangi bir kullanıcı bilgine göre filtreleme yapacağız ve filtreleme sonucunda gelen user bilgilerini bu şekilde kullanıcılara gösteriyor olacağız. Peki bir sonraki dersimizde ise kullanıcı listesini oluşturalım.